Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. En-nev'ul hamisu kelimatun teczimul fi'lel mudari'a ve hiye 15 el-ula lem. Evet, bugün Avâmil-i Birgivî'den 11. dersimizi okuyoruz. Allah'ın izniyle. 11. dersimizde semai amillerin 5. ve son çeşidine geldik. Semai amilleri okuyoruz. 1. 2. 3. 4. çeşitleri okuduk. Şimdi 5. çeşide geldik. En-nev'ul hamisu diyoruz. 5. çeşit semai amil nedir? Kelimatun. İlk 4 çeşit neydi? Hep harfler idi. Mesela birinci çeşit huruf-i cer, ikinci çeşit huruf-i müşebbehe bil fiil. Böyle geldik. Şimdi ise kelimeler. Bakın dikkat edin, burada harfler demiyor. En-nev'ul hamisu hurufun demiyor. Edatlar demiyor. Kelimelerdir diyor. Niye? Çünkü bu beşinci çeşidin içindeki bütün amiller harf değil. Bir kısmı harf, bir kısmı isim. Bir kısmı isim olduğu için biliyorsunuz, emsilenin başında anlattım, emsile dersinde isim, fiil, harf, kelime üç çeşit. İsim, fiil, harf. Eğer o dersi iyi dinlediyseniz iyi bilmeniz lazım. İsim kelimesi, yani kelime üç çeşide ayrılıyor. İsim, fiil, harf. İsim başka, fiil başka, harf başka. İşte biz amil okuyoruz, amilleri okuyoruz. Amillerden semai amilleri okuyoruz. Önce ilk dört çeşidi okuduk. Hepsi harflerden oluşuyordu. Yani edatlardan oluşuyordu. Bu okuyacağımız beşinci çeşit ise, beşinci çeşit amillerin bir kısmı harflerden, bir kısmı da isimlerden oluştuğu için burada İmam-ı Birgivî en-nev'ul hamisu hurufun demiyor. Bakın kelimatun diyor, kelimelerdir. Çünkü kelime demek hem isim içine girer, hem harf girer, hem fiil girer. Çünkü her üçüne de kelime denilebiliyor. Demek ki beşinci çeşit bazı kelimelerdir. Bunların bir kısmı harf, bir kısmı isim tabi. Bu kelimeler ne yapıyor? Teczimül fi'lel mudari'e. Fi'l-i mudari'e cezmediyor. Sonunu hareketsizleştiriyor. Mesela yansuru oluyor yansur. Yadribu oluyor yadrib. Sonunu hareketsizleştiriyor, cezm yapıyor. Teczimül fi'lel mudari'e ve hiye onlar, yani bu fi'l-i mudari'i cezmeden amiller 15 15. Hamsete 5, aşere 10. 15 kelimedir. Bir kısmı harf, bir kısmı isimlerden oluşan 15 kelime var. Yani fi'l-i mudari'i cezmeden lisan-ı Arabide, lügat-ı Arabide 15 kelime var. Evet. Ve hiye 15 15. El-ula birincisi lem, zaten emsilede gördük. Neydi? Yansuru lem başına geliyordu, oluyordu lem yansur. Manasını maziye çevirip olumsuzlaştırıyordu. Lem yansur yardım etmedi. Yansuru yardım etti, lem yansur yardım etmedi. Tabi neydi? Cahdi mutlak. Yani özelliği olmayan bir olumsuzluk. Yani hiç yardım etmedi diye bir özellik falan yok. Sade, yalın, sade yardım etmedi, o kadar. Emsileden hatırlayın. Eğer unutmuşsanız tekrar emsile dersini orayı dinleyin.
Evet, lem. Nahvu, lem ne içindi? Fiil-i mudari'in başına geliyordu. Fiil-i mudari hal ve istikbal içindi. Şimdiki ve gelecek zaman içindi. Lem başına geliyor, sonunu cezmediyordu. Sonunu hareketsizleştiriyor. Lafzı olarak yaptığı amel bu. Manada da geçmiş zamanın olumsuzu yapıyordu. Lem yansur yardım etmedi. Lem yadrib vurmadı. Örnek ne veriyor İmam-ı Birgivî? Nahvu kavlihi Teala. Allahu Teala'nın şu sözünü, Allah'ın sözünü örnek veriyor Kur'an-ı Kerim'de. Ne diyor Cenab-ı Hak? Lem yelid ve lem yulad. Evet, İhlas-ı Şerif Kur'an-ı Kerim'de Kur'an'ın üçte birine denk gelen bir sure-i mübareke var. İhlas suresi. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Orada işte lem yelid ve lem yulad geçiyor. Velede doğurdu. Mesela birisi bir evlat doğurunca, bir evlat sahibi olunca, bir evlat meydana getirince, ondan bir evlat doğunca velede yelidu diyoruz Arapça. Velede doğurdu, yelidu doğurur. Lem yelid doğurmadı. Yelidu doğurdu, lem yelid. Bakın fiil-i mudari'in sonunu cezmetmiş burada. Sonunu hareketsizleştirmiş. Lem yelid yani Allah doğurmadı. Çocuk sahibi olmadı. Lem yelid ve lem yulad ve doğurulmadı. Meçhul, doğurulmadı. Yani başkası tarafından haşa Cenab-ı Hak doğurulmamış. Yani Allah'ın ne evladı var ne anne babası var. Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu. Evet, lem yelid doğurmadı ve lem yulad doğurulmadı. Mesela lem yansur yardım etmedi ve lem yunsar yardım olunmadı. Onun gibi yani. Lem yelid doğurmadı ve lem yulad doğurulmadı. Ve saniyetu ikincisi lemma. Bunu da emsilede gördük. Lem ile lemma arasında fark var. Hatırlarsanız ikisi de aynı ameli yapıyor lafzan. Fiil-i mudara'ın sonunu cezmediyor ama mana farklı. Tabi ufak bir fark var. Lem yelid mesela doğurmadı. Veya lem yansur yardım etmedi. Sade bir mana. Ama lemma yansur şimdiye kadar hiç yardım etmedi. Bu ana kadar yardım etmedi yani. Bu dakikaya, bu saniyeye kadar hiç yardım etmedi. Bu mana fazlalığı var. Yani lem ile lemma arasında bu fark var. Bunu da iyice öğrenin, unutmayın. Ve saniyetu lemma. Nahvu lemma yenfa'u umri. Nefa'a fayda verdi, menfaat verdi. Yenfa'u fayda verir, menfaat verir. Lem yenfa' fayda vermedi. Lemma yenfa' hiç fayda vermedi. Şimdiye kadar hiç fayda vermedi. Bakın lem ile lemma arasında bu fark var. Lemma yenfa' şimdiye kadar hiç fayda vermedi. Ne? Ömri, benim ömrüm şimdiye kadar hiç fayda vermedi. Evet, İmam-ı Birgivî gibi büyük zatlar, büyük Allah dostları dünya kadar menfaat, yani nice büyük menfaatler, nice büyük maddi ve manevi bereketler ömürlerinden hasıl olmasına rağmen yine de bir hiç görüyorlar, yaptıklarını bir hiç gördükleri için her zaman teessüf ediyorlar ve biz bir şeye yaramadık, bir menfaat bizden sudur etmedi, ömrümüz fayda vermedi diye hep kendilerini bu şekil görüyorlar. Bu da onların büyüklüklerinin bir alametidir. Lemma yenfa ömri diyor, ömrüm şimdiye kadar hiç fayda vermedi.
Ve salisetu üçüncüsü lamul emri. Emir lamı. Emir için olan lam. Bunu da emsilede gördük. Emri gayip için kullanılıyor ya. Li yansur, yardım etsin. Yansurunun başına li geliyor. Lamul emir deniliyor ona. Emir lamı. Li yansur mesela. İşte lamul emri nahvu liya'mel, amel etsin. Liya'mel, amel etsin. Ya'melu, amel eder. Fi'l-i mudari. Ya'melu fi'l-i mudari. Liya'mel, amel etsin. Amelen salihan, salih amel etsin. O şahıs salih amel yapsın, salih amelde bulunsun. Evet. Liya'mel amelen salihan. Bunlar tabi aynı zamanda bize nasihat. İmam-ı Birgivî salih amel edin diyor. Ve rabi'atu la fin nehi. Bir de la nahiye. Onu da emsilede gördük. Nehi için, yani men etmek için olan la. Birisini bir şeyden men etmek için olan la, la nahiye deniliyor buna. Bu biraz önce okuduğumuz lamül emir. Emir lamı. Bir de la nahiye var. Nehi için olan la. Mesela la tensur, yardım etme. La tensur, yardım etme. O da cezm yapıyor. İşte burada ve rabi'atu la fin nehi. Nehi için olan la. Yani la nahiye. Nahvu la tuznib, günah işleme. Eznebe günah işledi. Yuznibu günah işler. Tuznibu sen günah işlersin. Tukrimu gibi. Ekreme yukrimu tukrimu. Binada gördük. Eznebe günah işledi. Yuznibu günah işler. Tuznibu sen günah işlersin. La tuznib günah işleme. La tuznib. İşte sonunu cezmetmiş. La tuznib günah işleme. Şimdi bu dört tanesi yani lem, lemma, la, ulam. Bakın lem, lemma, la, ulam. Bunları böyle ezberleyin. Lem, lemma, la, ulam. Bu dört tanesi fi'li mudari'i cezmediyor ama tek fiili. Sadece bir fi'li mudari'i cezmediyor. Biz dedik ya burada 15 tane okuyacağız. Bir de 11 tane daha var. 11 tane daha var ki 11 kelime daha kalmış. Bu 11 kelime iki fi'li mudari'i birden cezmediyor. İki tane fiili birden cezmediyor. Birincisini şart yapıyor, ikincisini ceza yapıyor. Şart cezayı göreceğiz. Örnek üzerinde anlatacağız. Daha iyi anlayacaksınız. Yani kısaca şunu unutmayın. Fi'l-i mudari'i cezmeden 15 kelime var. Bunlardan ilk 4 tanesi sadece bir tane fi'l-i mudari'i cezmediyor. Onları zaten hepsini emsilede de gördük. Daha değişik kitaplarda da göreceğiz ama ne kadar çabuk öğrenirseniz o kadar iyi olur sizin için. Gittikçe dersler kolaylaşır. Bir de 11 tane daha kelime var ki onlar farklıdır. Onlar iki tane fi'l-i mudari'i cezmediyor. İki tane fi'l-i mudari'i birden cezmediyor. Ama bu okuduğumuz ilk 4 tanesi sadece bir fi'l-i mudari'i cezmediyor. Şimdi onları okuyacağız. İşte diyor ve hazihil erba'atu, bu dört tanesi, yani bu okuduğumuz lem, lemma, la, ulam, bu dört tanesi teczimu cezmeder fi'len vahiden. Sadece bir fi'li cezmeder. Teczimu cezmeder fi'len vahiden. Vahid yani bir. Sadece bir fi'li cezmeder. Ha, diğer kalan 11 iki fiil cezmediyor. Şimdi okuyoruz. Vel hamisetu beşincisi. Yani cezmedicilerden beşincisi. İlk dördü okuduk. Şimdi artık iki taneyi birden cezmedenleri okuyoruz. Vel hamisetu beşincisi in. İn. İn eğer manasına geliyor. İn eğer manası. Yani eğer şu şöyle olursa bu böyle olur. İni cazime. Cezmediyor.
Tabi iki fiili mudari'yi birden cezmediyor. Cezmettiği birinci fiili mudari oluyor şart, ikinci fiili mudari oluyor o şartın cezası, yani o şartın karşılığı. Mesela eğer tövbe edersen, örnekte onu veriyor. Eğer tövbe edersen günahların bağışlanır. Bakın dikkat edin. İn tetüb, tetüb tövbe edersen. Tetüb sonu cezmetmiş, dikkat edin. Tetüb fiili mudari tövbe edersen, yani in tetüb sen tövbe edersen, yuğfer bağışlanır, zunubuke günahların. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Birinci fiili mudari tetüb şart. Şart şu, tövbe etmen şart. Tövbe etmezsen ceza gelmez. Ceza yani karşılık. Arapçada ceza kelimesi karşılık. İster kötü karşılık, ister iyi karşılık. Hani Türkçe'de kötü karşılık. Kötü şeye ceza deniliyor. İyi karşılığa mükafat deniliyor. Arapçada her ikisine de ceza deniliyor. Şimdi in tetüb, eğer tövbe edersen, şart bu. İn tetüb, eğer tövbe edersen, yuğfer, işte ceza, karşılık. Şartı yerine getirsen, şartın karşılığı ne? Bu şartı yerine getirdiğin zaman karşılık nedir? Yuğfer, bağışlanır. Zunubuke, günahların. Zunub yani günah. Zembin günah, zunubun günahlar. Evet. İn tetüb, yuğfer zunubuke. İki tane fiil-i mudari'ı birden cezmetmiş. Dikkat edin. İn hem tetüb hem yuğfer. Tetüb, yuğfer. İkisini beraber cezmetmiş. Birincisi şart, ikincisine ceza deniliyor. Birincisi şart, ikincisi şartın karşılığı. Şart yerine geldiği zaman karşılık da yerine gelir. Yani eğer sen tövbe edersen, şart bu. Bu şartı yerine getirirsen ceza olarak sana, yani karşılık olarak ne verilir? Yuğfer, bağışlanır zunubuke günahları. Ve sadisetu altıncısı mehma. Mehma ne? Her ne? Yani her ne olursa olsun o manalara gelir. Bu da aynı. Bir şart bir ceza meydana getiriyor. İki tane fiil-i mudari'yi cezmediyor. Birini şart yapıyor, birini ceza. Mehma ne, her ne bu manalara geliyor. Şimdi örnek ile daha iyi anlayacağız. Nahvu mehma tef'al. Ne yaparsan. Mehma tef'al. Her ne yaparsan, ne yaparsan tüs'el anhu, ondan sorulursun. Tüs'el yani sorulursun. Sorguya çekilirsin. Anhu ondan. Şimdi dikkat ederseniz burada iki şeye dikkat edeceğiz. Bir, mehmanın yaptığı amele aynen in gibi ne yapmış? İki tane fiil-i mudari'yi cezmetmiş. Birincisi şart. Mehma tef'al. Ne yaparsan, yani şart bu. Ne yaparsan yap. Onun karşılığı nedir? Tüs'el, sorulursun. Anhu, ondan sorulursun. Ondan sorguya çekilirsin. Yani ne yaparsan yap ahirette o husustan hesaba çekilirsin, suala çekilirsin. Mehma ne, her ne. Her ne yaparsan, ne yaparsan mehma tef'al tüs'el. Minhu. Anhu, ondan sorulursun. İşte hem tef'al hem tüs'el. İkisinin sonunu da cezmetmiş. Birisi şart, ikincisi ceza. Ve sabi'atu yedincisi Ma. Ma da ne? Ne yani her ne? Ne her ne. Tabi buradaki ma ile mesela fiil-i mudari'nin başına gelen ma-i nafiye ayrı. Kaç çeşit ma var? Bunların tabi hepsini topluca Kavaid kitabında veya onun şerhi Hallül Me'akid. Evet, orada öğreneceksiniz. Hal kitabında öğreneceksiniz veya Kavaidi okuduğunuzda öğreneceksiniz. Veya Muğnil Lebib'te bunları topluca mesela ma'nın kaç manası var, la'nın kaç manası var hepsini öyle. Buradaki ma, ma-i cazime yani her ikisini cezmeden ma. Yoksa ma-i nafiye değil. Mesela emsilede gördüğümüz ma yansuru. O hiçbir amel yapmıyor. Ma yansuru yani yardım etmiyor. Ama buradaki ma, ma-i cazime, cezmedici ma. <clears throat> Ve manası ne? Her ne manasına geliyor. Aynı mehma gibi manası. Nahvu ma tef'al min hayrin, ne yaparsan, ma tef'al, ne, her ne yaparsan, min hayrin, hayırdan her ne yaparsan yap, tecidhu, onu görürsün. Tecid, dikkat edin. Tecidudur, fiil-i mudari'tir ama cezm olmuş. Hem tef'al hem tecid. İkisinin de sonunu cez yapmış. Birincisi şart, ikincisi ceza. Ma tef'al, ne yaparsan yap, min hayrin, yani hayırdan ne yaparsan yap, her ne hayır yaparsan yap, tecidhu, onu bulursun. O hayrı bulursun indallahi teala. Allah'ın indinde o hayrı bulursun, o hayrın karşılığını, o hayrın mükafatını bulursun. Evet. Ma tef'al, her ne yaparsan yap, ne olursa olsun, min hayrin, hayırdan ne yaparsan yap, tecid. Bak bunun da sonu cezm olmuş. Tecidhu, onu bulursun indallahi teala. Ve saminetu sekizincisi men. Cezmedicilerin sekizincisi men. Men yani kim? Her kim. Kim? Nahvu men ya'mel. Kim yaparsa, kim amel ederse, kim olursa olsun yani her kim amel ederse, amelen salihan, kim salih amel işlerse yekun olur. Ceza da bu, karşılık da bu. Yekun olur, naciyen, kurtuluş ehli olur. Necat ehli olur yani diyorlar ya ehli necat. Naciyun yani ehli necat, naciyen kurtuluş ehli olur. Dikkat edin. Men ya'mel, her kim yaparsa, amel ederse, işte birincisi ya'mel cezmetmiş, amelen salihan. Her kim ameli salih yaparsa yekun olur. Cevap bu, ceza bu. Yekun olur, o da cezm olmuş. İki tane cezmetmiş. Yekun naciyen ehli necat olur. Ve tasiatu dokuzuncusu eyne. Nerede manasında? Eyne nahvu. Nahvu eyne tekun. Nerede olursan ol. Eyne nerede, her nerede. Eyne tekun nerede olursan ol. Yudrik idrak eder ke seni. El mevtu ölüm. Ölüm seni bulur yani. İşte yudriku yudrik olmuş. O da ceza. Fi'li ceza veya ceza için olan fi'li mudare. Eyne tekun bu şart. Nerede olursan ol. Eyne tekun nerede olursan ol. Yudrik. Yudrikudur oldu. Yudrik cezm oldu. Yudrik kel mevtu. Ölüm seni bulur. Ölüm seni yakalar. Ölüm seni. Yani nerede olursan ol ölüm seni bulur. Ölümden kurtulacağın bir yer yok. Buraya kadar yeter olsun. İnşallah yarınki dersimizde bunları bitireceğiz. Bu 15 tanesi bitmiş olacak ve semai amiller bitmiş olacak. Evet. İbareyi okuyorum şimdi.
النوع الخامس كلمات تجزم الفعل المضارع وهي 15. الأولى لم، نحو قوله تعالى لم يلد ولم يولد. والثانية لما، نحو لما ينفع عمري. والثالثة لام الأمر، نحو ليعمل عملا صالحا. والرابعة لا في النهي، نحو لا تذنب. وهذه الأربعة تجزم فعلا واحدا. والخامسة إن، نحو إن تتب يغفر ذنوبك. والسادسة مهما، نحو مهما تفعل تسأل عنه. والسابعة ما، نحو ما تفعل من خير تجده عند الله تعالى. والثامنة من، نحو من يعمل عملا صالحا يكن ناجيا. والتاسعة أين، نحو أين تكون يدركك الموت. Evet, dersimizin sonuna geldik.